Hemen dönüyoruz. Daha fazla vakit kaybetmeden Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Cemal Gökçe e, hocamıza. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Gökçe.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Seren Hanım.
Teşekkürler. Ne zaman bir felaket olsa ardından e, binalarımız, insanlarımız, insanlarımız ölse, e, yaralansa e, size başvurmak durumunda kalıyoruz. Çünkü genelde de zaten Türkiye'de ciddi bir yapılaşma sorunu var. Peki Giresun'da kimi mesele ne?
Evet. Ee, şimdi her yıl Giresun gibi birçok ilimizde afetlerle karşılaşıyoruz. Esasen afet diye söze başlamamam gerekir. Çünkü afet bir olayın kendisi değil, doğurmuş olduğu sonuçlardır.
Evet.
Yağmur yağabilir, kar yağabilir, heyelan düşebilir. İşte Giresun'da olduğu gibi su taşkınları olabilir. Ama sonuçları itibariyle bu olayların, bu doğa olaylarının can ve mal kayıpları ortaya çıkmıyorsa, bu olaylar can ve mal kayıpları ortaya çıkarmıyorsa afet deme şansımız yoktur. Fakat ne yazık ki Karadeniz bölgemiz başta olmak üzere bizim ülkemizde doğal olarak yağan son derece az yağmurlar bile taşkınlara neden oluyor, can ve mal kayıpları ortaya çıkarıyor. Biliriz ki biz özellikle Karadeniz bölgesinin jeolojik yapısı, topografyası son derece naziktir ve farklıdır. Siz eğer bu topografyayı, jeolojik yapıyı doğanın kendi kurallarına, bilim dışı, mühendislik dışı yollarla müdahale ederseniz o zaman siz heyelanları önleyemezsiniz. Son derece zayıf olan yağmurların sel ve su taşkınlarına neden olmasını önleyemezsiniz.
Evet.
Hepimiz biliriz, durmadan orman alanları kesilir, yok edilir, madenler aranır. E ne olur? Siz doğanın dengesine müdahale ediyorsunuz, doğanın dengesini bozuyorsunuz, heyelanlara neden oluyorsunuz. Biraz önce sizin de altını çizmiş olduğunuz gibi son derece az su olan yerlere, derelere bir değil birkaç tane aynı dere üzerine H E S yapıyorsunuz. Dolayısıyla vadilerin yapısını bozuyorsunuz.
Evet.
Bu yetmiyormuş gibi taşkın alanlarına, aynı vadilerde bulunan taşkın alanlarına yapılar yapıyorsunuz. Yapılmaması gereken yerlere köprüler yapıyorsunuz, menfezler yapıyorsunuz. Sonra da bu yapıları Kaçak olarak yapılan yapıları da affediyorsunuz. Ondan sonra yağmur yağıp taşkınlar oluşunca, Giresun'daki gibi can ve mal kayıpları ortaya çıkınca eyvah kader diyorsunuz, biz sizin yaralarınızı sarmaya geldik diyorsunuz. Oysa modern afet yönetiminde yara sarma konusu diye bir durum söz konusu değildir. Elbette ki yaraların sarılması gerekir ama yaraların sarılması en son düşünülmesi gereken bir olaydır.
Evet.
Siz yara oluşturacak olan olaylar ortaya çıkarmamanız gerekir. Bunun için de bir risk yönetiminizin, eğer depremden kaynaklanacak bir probleminiz varsa yapılarınızın depreme karşı güvenli olması gerekir. Eğer sel ve su taşkınları söz konusuysa bu taşkın sahası üzerinde yapılarınızın olmaması gerekir. Derelerin üzerine bilim, bilgi ve mühendislik dışı H E S'ler yapmamanız gerekir. E, Giresun'da olduğu gibi o bölgeyi iyi bilirim. E, yağan yağmur sularının denize ulaşmasını engelleyecek bir otoyol yapıldı. Dolgular yapılarak otoyol yapıldı.
Evet.
Gelen yağmur sularının önü betonlarla ve yollarla kesildi. Siz doğal olarak yağan yağmur suyunun denize ulaşmasını engellerseniz e, bu taşkınlar ortaya çıkacak. Taşkınlar ortaya çıkınca da taşkın mesafesi içerisinde bulunan yapılar zarar görecek. Giresun'da olduğu gibi can kayıpları ve mal kayıpları ortaya çıkacak.
Sayın Gökçe, Sayın Gökçe,
Dolayısıyla Giresun'da yaşamış olduğumuz bu afete, evet, e, buyurun.
öz, özür dilerim. Ee, peki daha on yıl önce bir felaket yaşadık yine Giresun merkezli. Tekrarlanıyor da sürekli sonuçlar. Ne yazık ki sonuçta da hep ölüm oluyor tekrarlandığı için yanlışlarda. E, ders alınmamasını nasıl bir şeye bağlıyorsunuz?
Evet. Çünkü siz e, her şeyi bilime, bilgiye ve mühendisliğe e, bağlayarak e, çözmez. E, Türkiye arazisini e, inşaat sektörünün bir parçası olarak görürseniz, her istediğiniz yere mühendislik kurallarına da uygun olmayan yapılar yaparsanız, e, Türkiye ekonomisini inşaat sektörüne bağlarsanız, orman alanlarının e, kazıp o bölgelerde yerli yersiz maden aranması için birilerine arazilerinizi teslim ederseniz, o zaman ders almanız değil, ders almamanız gibi bir durum ortaya çıkar. Bugün Türkiye toprakları gerçekten inşaat sektörünün bir arazisine dönüşmüştür. Çanakkale'deki Kaz Dağları'nda olduğu gibi dağlarımız ve orman alanlarımız altın arama adı altında yeni afetlere çağrı yapmaktadır.
Bu son olsun diyorlar ama işte İçişleri Bakanımız, Çevre ve Şehircilik Bakanımız, Tarım Bakanımız o bölgede bulunuyorlar. Yaralarınızı sarmaya geldik diyorlar. Hatırlarsınız kısa bir süre önce Bingöl'de bir deprem olmuştu.
Evet.
E, deprem de gündüz olmuştu, gece olmuştu. Yine oraya gittiler. Yaralarınızı sarmaya geldik dediler. Ocak ayı içerisinde Elazığ'da bir deprem oldu. Gittiler oraya, yaralarınızı sarmaya geldik dediler. Yine Ocak ayı içerisinde Van, Bahçesaray Van arasında e, çığ düşmesi sonucu beş kişi çığ altında kaldığı için o çığ altında kalanları kurtarmaya giden otuz altı kişiyi de kurban ettik.
Ya bilinçsizlik, bilinçsizlik galiba
Dolayısıyla olması gereken risklere karşı kesinlikle risklere karşı hazırlıklı olmak gerekir. Yani risklerin ortaya çıkmasını engellemek gerekir. Yapılarınızın depreme dayanıklı olması gerekir. Su taşkınlarının önlenmesi gerekir. Su taşkın mesafesi içerisine yapılar yapmamanız gerekir. Ama sonuç itibariyle de sizin bir afet yönetim planınızın olması gerekir. O olabilir.
tüm önlemler alındıktan sonra ama değil mi?
Tüm önlemleri alırsınız. Evet, tüm önlemleri alırsınız. Yine sıkıntıyla karşılaşırsınız. O zaman da ne yaparsınız? Yapı altında kalan insanları kurtarmaya çalışırsınız. İşte e, aynen Van Bahçesaray'da olduğu gibi çığ altında kalanları kurtarmaya çalışırsınız. Ama hani halkımızın arasında bir söz vardır. Derler ki ava giden avlandı. Siz kurtarmaya giden insanları da kurtarmıyorsunuz ve canınızı feda ediyorsunuz.
Evet, evet.
Bu nedenle eğer siz bilimi, bilgiyi, mühendisliği, topraklarınızın doğru kullanılmasını ticarete teslim ederseniz, Giresun'da karşılaşmış olduğumuz bu olay son olmaz.
Yani
Sadece temenni olur. Umarım yakın bir gelecekte yöneticilerimiz yine ülkemizin herhangi bir yerinde ortaya çıkacak olan sel veyahut taşkın nedeniyle veyahut deprem, deprem nedeniyle veyahut heyelan nedeniyle tekrar ilgili yerlere gidip yaralarınızı sarmaya geldik demezler. Çünkü siz ekonomik olarak ortaya çıkan mal kayıplarını önleyebilirsiniz. Tabii bu da ülke kaynaklarının gerekli olmayan bir yerlere harcanması anlamına gelir ki hadi bu telafi edilebilir. Peki siz işte sekiz kişi yaşamını kaybetti Giresun'da, ya, tahmin ediyorum dokuz kişi de kayıp.
kayıplar var.
Bu yaşamını kaybeden insanların yaralarını nasıl saracaksınız? O zaman modern afet yönetimi der ki E, yara sarmayacaksınız. E, riskleri e, oluşturmayıp ortadan kaldıracaksınız. Tam tersi var olan risk, tehlike ve riskleri ortadan kaldırmak yerine biz tehlike ve risklerin yanına yeni riskler ekliyoruz. Hatırlayın iki bin on sekiz yılında kaçak olarak su havzalarına, suların taşkın mesafesi içerisine, heyelanlı yerlere, depremde birinci derecede problemli olan yerlere tümüyle kaçak olarak yapılmış olan yapıları affettiniz. E bir taraftan mühendislik kurallarına uygun olarak yapı yapmayacaksınız.
İmar affı. Tabii.
Dağlarını, taşlarınızı inşaat sektörünün bir arazisi olarak göreceksiniz. Bir taraftan da taşkın mesafesi içerisinde olan e, bataklık alanlara yapılmış olan mühendislik hizmeti de görmeyen yapıları sık sık affedeceksiniz. Ondan sonra da yaralarınızı sarmaya geldik diyeceksiniz. Bu anlayışla değişmesi gerekir.
Peki Sayın Gökçe, e, şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Var olan tehlikelerin üzerine tehlike ekleniyor bir de tekrarlanan hatalar, ders alınmaması, imar aflarıyla beraber.
Evet.
E, az bir zamanımız kaldı ama Giresun merkezli olarak sormak istiyorum. Bu saatten sonra biz artık Giresun'un fotoğrafının değiştiğini bir kez daha görmüş olduk. E, meydana gelen selle beraber e, yanlış yapılanmanın e, sonucunda. Ne yapılması lazım? Bir dönüş söz konusu olabilir mi? Yani H E S'ler mi azaltılmalı? E, menfezler mi açılmalı? E, evlerin yeri mi değişmeli? Yani yeni bir Giresun mu inşa edilmeli? Ne yapılması lazım? Ağaçlandırma mı yapılmalı?
Bir kez bir strateji ve eylem planının mutlaka oluşturulması gerekir. Bizim ülkemizin iki bin on iki yılında özellikle depreme yönelik olarak deprem strateji ve eylem planı çerçevesinde bir eylem planı oluşturuldu. Ama ne yazık ki iki bin on iki ve iki bin yirmi üç adı altında oluşturulmuş olmasına rağmen bugüne kadar işte tahmin ediyorum yüz elli maddeden oluşan bir strateji ve eylem planı bir maddesinin bile hayata geçirilmiş olduğunu görmedik. Dolayısıyla su taşkınlarına yönelik olarak var olan işte riskli bölgelerde işte su taşkınlarının tehlike yaratacağı veyahut riskli bölgelerin bulunmuş olduğu yerlere mutlaka bir stratejik planlarınızın olması gerekir. Yetmez, bu strateji planlarını uygulayacak çerçevede bir eylem planınızın da olması gerekir. Öncelikli olarak su taşkın sahası içerisinde bulunan yapılarını kaldırmanız gerekir. Oradan kaldırmanız gerekir.
Evet.
Yapılmış olan yapı bundan sonra e, e, imar yasalarına uygun olmayan yapıların yapılmasına müsaade etmemeniz lazım. E, aynen Giresun'da olduğu gibi taşkın dereler üzerine yapılmış olan e, H E S'leri yeniden gözden geçirmeniz gerekir. E, dağlara, taşlara, e, işte birilerine Rant, işte para sağlamak çerçevesinde bilim dışı, elbette ki biz de ülkemizin yeraltı kaynaklarının ve yerüstü kaynaklarından yararlanılması gerektiğini düşünürüz. Bu zenginliklerimizin açığa çıkarılması gerektiğini isteriz. Ama bu zenginlikleri ortaya çıkarmak adına yeni problemler yaratıp daha fazla zenginliğinizden fedakarlık yapıyorsanız eğer, zenginliğinizi kaybediyorsanız eğer, o zaman ilgili yerlerdeki ağaçları kesip orman ormanları yok edip maden aramaktan vazgeçeceksiniz.
Pekala.
Karadeniz otoyolu işte denize paralel olarak yapılmış, neredeyse her biri birer set çerçevesinde yağan yağmur sularının kolaylıkla denize ulaşabilecekleri çerçevede e, yeniden gözden geçirmeniz gerekir bu bölgeleri. Açıkçası sonuç itibariyle Karadeniz'in yaylaları son derece önemli olmasına rağmen, turizmin bir numaralı araçları olmasına rağmen siz yaylalara koca koca evler, beton yollar eğer yaparsanız doğanın kendi dengesiyle oynarsınız. Dolayısıyla yağan az miktarda yağmurlar bile su taşkınlarına neden olur, sellere neden olur. Aynen Giresun'daki gibi can kayıplarına ve mal kayıplarına neden olur. Sonuç itibariyle planlama, mühendislik, bilim ve bilgi çerçevesinde konuya müdahale edilebilirse bir süre içerisinde problemler azaltılabilir. Dolayısıyla gelecekte de can ve mal kayıpları belki tümüyle ortadan kalkmaz ama son derece az olabilir.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için ve birikiminizle bizi bilgilendirdiğiniz için. Umuyorum dinlemesi, duyması gerekenler bir kez daha dinlemişler ve duymuşlardır dediklerinizi ve uyarı olarak kabul edip ona göre hareket ederler. Sağ olun Sayın Cemal Gökçe.
Sizin de katkılarınıza teşekkür ediyorum. Her zaman uyarıcı yayınlarınız ülkemiz insanı açısından, bizler açısından yararlı oluyor. İyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olunuz. İyi akşamlar.